Ben Profesör Doktor Tülin Tiraje Celkan. Bugün sizlere çocuklarda, özellikle ilk bir yaş grubundaki çocuklardaki damar anomalilerinden bahsedeceğim. Ee, genellikle kız çocuklarında zamanından daha erken doğan bebeklerde ciltlerinde kırmızı renkte, halk arasında çilek çocuk denilen e, şekildeki döküntüler olabiliyor. Bunlar damar anomalileri. Ama bunun yanında çok daha farklı damar anomalileri olabilir. Hatta damar tümörleri de olabilir. Bu açıdan dikkatli olunması lazım ve ilk bir yıl içinde genellikle e, bunlar büyüme eğiliminde olduklarından dolayı e, kozmetik özellikteki, yani yüz, göz gibi organ disfonksiyonları yapanlara çok basit tedavilerimiz var. Bunun haricinde e, genelde yeni doğan döneminde fark edilmeyip üçüncü haftadan itibaren özellikle aşılama bebekleri ya da tüp bebeklerde daha fazla kız çocuklarında ve prematür olan bebeklerde daha sık rastladığımız bir e, görüntü bu. E, tedavisi artık daha kolay ve basit bir şekilde yapılabiliyor. Eğer düzelmediği takdirde lazer tedavisi de uygulayarak e, bu bebeklerin hem kozmetik hem de organik olarak da fonksiyon bozuklukları olmamalarını tedavi edebiliyoruz. Aslında bu bebeklerde kullandığımız tedavi bir kalp ilacı. Öncesinde kalp e, fonksiyonlarını kontrol ettikten sonra bu bebeklerde e, kalp ilacının hem şurubu hem tableti var. Bunu kullandığımız takdirde genelde iki yaşına kadar bütün bu lekelerden arınaraktan çocukların daha güzel, daha kozmetik açıdan daha iyi bir şekilde büyümelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında arteriovenöz malformasyon, lenfanjiyom gibi eğer farklı damar anomalileri varsa da bu uygulamalarda lezyonun içine uyguladığımız, köpük denediğimiz hem e, damarları tıkayıcı ve küçültücü özellikle ilaçlarımız olduğu gibi takım e, damarsal e, fonksiyonları azaltacak yeni ilaçlar ve uygulamalar da artık çok rahatlıkla kullanmaktayız. Böylece bu bebeklerimizi çok daha nitelikli olarak tedavi etmekteyiz. Bebeklerinizde bu tip lezyonları varsa en kısa sürede bir hekime başvurmanızı, tedavi açısından değerlendirilmenizi öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.